Herkese merhabalar. Bugün çok güzel bir pizza yaptım arkadaşlar. Kenarlarını örgü şeklinde yaptım. Daha güzel oluyor. Hemen bir dilim kesiyorum pizzamı. Yumuşacık. Gördüğünüz gibi yumuşacık oldu. Kopartıyorum hemen sizler için. Mis gibi kokuyor. Tarifime geçiyorum. Bir paket kuru maya, bir su bardağı ılık sütümü ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı sıvı yağ. Bunları güzelce karıştırıyorum. Biraz mayamı eritiyorum. Mayamı güzelce erittim. Şimdi unumu ilave ediyorum yavaş yavaş. Güzel bir hamur kıvam elde edeceğiz. Hamurumu güzelce yoğurdum. Şimdi üstünü streçle kaplıyorum. Mayalanmasını bekleyeceğim. İyicene sıkıcana. Hamurum kabardı. Tekrar şöyle elimle bir güzelce yoğuruyorum. Yumuşacık, ele yapışmayan bir hamur oldu. Şimdi çok hafif unluyorum altını. Şöyle merdanemle güzelce açıyorum. Hamurumu güzelce açtım. Yuvarlak olsun. Şimdi bu büyüklükte bir tabak alıyoruz. Şöyle ters çevirip ortasına koyuyorum. Tam ortalamamız lazım.
Şöyle bir parmak kalınlığında çizikler atıyorum. Kenarlarını güzelce kestim. Birer parmak kalınlığında. Şimdi şeklimi veriyorum. Bir sağ, bir sol. Yani böylece devam edip her yerini yapacağım. Kenar şekillerimi bitirdim. Şöyle kenarlarını iyicene bastırın. Açılmasın. Sonra tepsime alacağım. Şimdi tepsime aldım hamurumu. Ben kahvaltılık sos süreceğim üzerine. Siz isterseniz salça sürebilirsiniz. Sosumu güzelce her yerine sürdüm. Biraz kaşar peyniri rendeledim. Şöyle bolca döküyorum. Sosislerimi diziyorum. Siz isterseniz biber, mısır onları da koyabilirsiniz. Ben tercih etmedim bugün. Şöyle sucuklarımı yerleştiriyorum. Üzerine tekrar kaşar peyniri serpiyorum. Yani mükemmel bir pizza olacak. Kenarlarına güzelce bir adet yumurta sarımı sürüyorum. Ve 200 derece fırına pişirmeye göndereceğim. Fırınımı 200 derecede ısıttım. Şimdi pizzamı gönderiyorum. Bir 25 dakika kadar pişecek. Ondan sonra sizlerle tekrar paylaşacağım. Pizzam pişti. Fırından çıkartıyorum.
Mükemmel gözüküyor. Pizzamı 15 dakika kadar pişirdim. 200 derece fırında. Gayet mükemmel ve gözüküyor. Nar gibi kızarmış. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum.